Herkese selamlar arkadaşlar. FUMCAST'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz zor ama bir o kadar da herkesin içinde bir yerden yakalayacak bir konudan konuşacağız. Aşk, sevgililik, evlilik ve kimsenin açık açık konuşmak istemediği ama herkesin yaşadığı şeylerden. Bunu en baştan söylemek lazım. Bu konuların net doğruları yok. Çünkü karşımızda insan var ve insan matematik gibi çalışmıyor. Araştırmalara bakıyorsun, kitaplara bakıyorsun, uzmanlar konuşuyor. Ama iş gerçek hayata geldiğinde herkesin hikayesi biraz farklı. İlişkiler neden bu kadar zor? İlişkiler zor çünkü iki farklı dünya yan yana geliyor. İki farklı çocukluk, iki farklı aile, iki farklı alışkanlık, iki farklı beklenti. Bir taraf konuşalım diyor, diğeri biraz sakinleşelim diyor. Bir taraf için kavga temizlik, diğer için kavga yıpranma. Ve işin ilginç yanı şu, İkisi de kendince haklı. Psikoloji kitaplarında çok geçen bir şey var. İnsanlar tartışırken sorunu değil, duyguyu savunur. Yani kavga çöpü sen atmadın gibi görünür ama mesele çöp değildir. Mesele önemsenmedim, yalnız bırakıldım, beni görmedin hissidir. Kavga etmek kötü mü? Hayır. Araştırmalar şunu söylüyor. Hiç kavga etmeyen ilişkiler ya çok yüzeyseldir ya da bastırılmıştır. Asıl mesele nasıl kavga edildiği. Hakaret, küçümseme, alay, geçmişi sürekli açma. Bunlar ilişkinin içini kemiren şeylerdir. Ama sakin bir anda konuşabilmek, şu an sinirliyim sonra konuşalım diyebilmek, karşı tarafı düşman gibi görmemek. Bunlar ilişkiyi ayakta tutan şeyler. Burada çözüm ne? Kavga anında haklı çıkmaya değil, anlaşılmaya odaklanmak. Sen hep böylesin yerine ben böyle hissediyorum demek. Konuşmayı kazanılması gereken bir savaş gibi görmemek. Sevgi yetiyor mu? En çok sorulardan birisi bu. Ve cevap net. Hayır. Sevgi bir ilişkiyi başlatır ama sürdürmez arkadaşlar. İlişkiyi sürdüren şeyler iletişim, saygı, emek ve anlayıştır. Birbirini seven ama konuşamayan o kadar çok insan var ki. Birbirini seven ama aynı evde yabancı gibi yaşayan. Çünkü sevgi tek başına sorun çözmez. Evlilik sığınak mı, savaş alanı mı? Evlilikle ilgili büyük bir yanılgı var. Evlilik her şeyi düzeltir. Hayır, evlilik var olan her şeyi büyütür. İletişim iyi ise daha iyi olur. Sorun varsa daha görünür olur. Araştırmalar evlilikte en büyük problemleri net söylüyor arkadaşlar. Bunlar iletişimsizlik, maddi stres, ailelerin müdahalesi, beklentilerin konuşulmaması. Ve çoğu evlilik büyük olaylardan değil, biriken küçük şeylerden yıpranıyor. Çözüm ne peki? Ben böyleyim demek yerine birlikte nasıl oluruzu konuşmak. Aile sınırlarını net çizmek. Susarak değil, doğru zamanda konuşarak ilerlemek.
Peki aldatma neden olur biliyor musunuz? Kimsenin duymak istemediği ama çok araştırılan bir konu bu. Aldatma çoğu zaman cinsellik değil, duygusal boşlukla başlıyor. Görülmediğini hisseden, anlaşılmadığını düşünen insanlar o boşluğu başka yerde doldurmaya çalışıyor. Bu bir mazeret mi? Hayır tabii ki de. Ama sebebi anlamadan çözüm de olmuyor. Peki burada çözüm ne biliyor musunuz? Şimdi biraz da bunu konuşalım. İlişkideki kopuşları erken fark etmek, zaten her şey yolunda sırasında çıkmak. İlgiyi ilgisizliğe dönüşmeden fark etmek. Peki bunlardaki en büyük problem ne? Bence en büyük problem şu. İnsanlar ilişkilere hazırlıksız giriyor. Kimse nasıl tartışılır, nasıl dinlenir, nasıl sınır konur öğretmiyor. Herkes sevgiyle yola çıkıyor ama yolun haritası yok ve iş zorlaştığında da ilk refleks şu oluyor: Demek ki yanlış kişi. Oysa çoğu zaman yanlış kişi değil, yanlış iletişim var. Peki uzun ilişkilerde sıkılma meselesi. Bu konu çok yanlış anlaşılıyor. Sıkılmak denince insanlar hemen şunu düşünüyor: Demek ki artık sevmiyorum. Oysa araştırmalar şunu söylüyor. Uzun ilişkilerde sıkılma sevginin bitmesi değil, yeniliğin azalmasıdır. İnsan beyni yeniliği sever. Aynı rutine, aynı cümlelere, aynı tepkilere maruz kaldığında heyecan düşer. Bu biyolojik bir şey, ahlaki değil. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Burada yapılan en büyük hata şu: Sıkılmayı gizlemek. Kimse artık sıkıldım ki demek istemiyor. Çünkü yanlış anlaşılmaktan korkuyor. Ama konuşulmayan sıkılma zamanla uzaklaşmaya dönüşüyor. Peki çözümümüz ne? bir. İlişkiyi kendiliğinden yürüyen bir şey sanmamak. iki. Küçük değişiklikler yapmak, ortam, rutin, sohbet konusu ve karşı tarafı tekrar tanımaya çalışmak. Çünkü insan değişir ve değişen insanla yeniden tanışmak gerekir. Peki evlilik korkusu neden bu kadar yaygın? Son yıllarda bu konu inanılmaz araştırılıyor. Özellikle gençlerde ama sadece onlarda değil. Sebep basit aslında. İnsanlar mutsuz evlilikleri çok yakından gördü. Anne baba ilişkileri, çevredeki boşanmalar, katlanmak üzerine kurulmuş evler. Bunları gören biri doğal olarak şunu soruyor: Ben de böyle mi olacağım? Evlilik korkusu çoğu zaman evliliğin kendisinden değil, yanlış evlilik ihtimalinden geliyor. Peki çözümümüz ne? Evliliği bir zorunluluk değil, bir ortaklık olarak görmek. Evlenince değişir beklentisini bırakmak kesinlikle. Ve ayrıca evlilikten önce zor konuları konuşmak. Para, sınırlar, çocuk ve aile. Kaç kişi bunları konuşuyor peki? Emin olun çok ama çok azı. Ayrılık sonrası toparlanma. Burası sessiz ama en ağır yerlerden biri. Ayrılık sonrası insanlar ikiye ayrılıyor. Hemen bir şeylerle dolduranlar, içine kapananlar. Ama ikisi de çoğu zaman kaçış. Psikologların söylediği çok net bir şey var. Ayrılık sadece bir insanın gitmesi değil, bir geleceğin iptalidir.
O yüzden acı normal, boşluk normal, kafanın karışması gayet normal. Peki çözümümüz ne? Kendini suçlama döngüsüne girmemek. Keşkelerle kendini hırpalamamak. Hemen güçlü olmaya çalışmamak. Toparlanmak aceleye gelmez ve geçmeyen acı yoktur ama bastırılan acı vardır. Peki aldatmanın yarattığı yıkım? Yani aldatmanın etkisi sadece ihanetten ibaret değil. Güven kırılıyor. İnsan kendinden şüphe etmeye başlıyor. Ben mi yetersizdim ya da nasıl fark etmedim? Burada en tehlikeli şey şu. Aldatılan kişinin kendini suçlaması. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Aldatma kesinlikle ama kesinlikle bir tercihtir. Sebebi olabilir ama sorumluluğu başkasına ait değildir. Peki bu konuda çözümümüz ne? Kendini değersiz hissetmeyeceksin. Kesinlikle ama kesinlikle. Affetmek zorunda olmadığını bileceksin. Affedilecekse bunun ciddi bir süreç olduğunu da kabul edeceksin. Bu arada affetmek unutmak değildir ve her ilişki ikinci şansı kaldırmaz. İlişkilerde en hayati şey saygı. Sevgi bitebilir, heyecan azalabilir ama saygı bittiğinde ilişki çöker. Saygı sinirliyken dilinizi tutabilmektir. Küçümsememektir. Karşı tarafın sınırını tanımaktır. Bunlar büyük romantik laflar değil ama ilişkiyi ayakta tutan kolonlardır. Son olarak şunu söyleyeyim. Aşk masallarla başlamaz. Aşk, iki insanın zor anlarda birbirini nasıl tuttuğuyla ilgilidir. Ve sağlıklı ilişkiler kusursuz insanlar arasında değil, sorumluluk alan insanlar arasında olur. Kimse mükemmel değil bu hayatta arkadaşlar. Ama öğrenmek mümkün, düzeltmek mümkün, konuşmak mümkün. Bu bölüm burada bitiyor ama FUMCAST bitmiyor. Bir sonraki bölümde istersen aşk bitti mi, alışkanlık mı kaldı? Ya da neden hep aynı tip insanlarla çekiliyoruz? Mutlu çiftler neyi farklı yapıyor? Hangisinden devam edelim? Ya da yine hiç dokunma, ben akmasına izin vereyim mi? Top sende.
No singing, no vocal sound.